Ulama bir konuşma kuralı. Bu kuralı okul yıllarında öğrendik. Buna rağmen konuşma sırasında unutuyoruz, kullanmaya dikkat etmiyoruz. Ulama, konuşmamızın akıcı olması ve tek düzelikten kurtulması için Türkçenin bize verdiği en büyük armağan. Hatırlayalım nasıl yapılıyordu ulama? Bir kelime ünsüzle bitiyor, ardından gelen kelime ünlüyle başlıyorsa bu iki ses birleşerek sanki kelimeye katılmış yeni bir hece gibi okunuyorlar. Yarım asır, tebrik ederim, anlatım aracı, uzun ağaç, telefon ahizesi, hayal etme, gözün aydın, gönül eğlencesi, tavan arası, kurs ücreti, tat alma, alışveriş arabası, kişiler arası, paralel olarak. Son iki örnekte eğer hızımız yüksek olur ve boğumlamaya dikkat etmezsek sözcükler yuvarlanarak çıkabilir. Bu nedenle onları hece ritmini düşürerek okumaya çalışalım. Şimdi siz deneyin. Ve cümleler. Benim için yaptıklarınıza teşekkür ederim. Çardak altında rüzgar esiyordu. Kitap açıklamasında bir roman olduğu yazıyor. Son örnekte ikinci bir özellik daha var. Sert sessizle biten kelimede bu son ses ulama yapılırken yumuşuyor. Mektup atmak, harp okulu, şehit olmak, oruç açmak. Ulama konuşmanın akıcı olması ve rahat dinlenmesi için gerekliyken bazen de ulama yapmadan konuşmayı gerektiren haller vardır. Bunlar iletmek istediğimiz mesajı engelleyen ulamalardır. Öyle ki ulama yaparsak tam anlaşılamama, hatta yanlış anlaşılma ihtimali ortaya çıkar. Ben onun için yaptım her şeyi. Bu cümlede onun için kelimeleri önemlidir ve vurgulamamız gerekir. Dolayısıyla bu kelimelerin öncesinde ulama yapmayıp kısa bir duraklama yapmalıyız. Değişik örneklere bakalım. Dam altında destek olmadığı için çöktü. Dün akşamüstü bana geldi. Bu cümleleri bir de ulama yaparak söyleyelim, farkı görelim. Dam altında destek olmadığı için çöktü. Dün akşamüstü bana geldi. Gördüğümüz gibi vurgulamak istediğimiz ögeleri öne çıkartamadık.